Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayınımda yine tekrar sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Kurban Bayramı yaklaştığından dolayı şu anda kurban besiciliği yapan çiftlikleri sizlere tanıtıyorum. Kurbanlık alacak olan Marmara bölgesindeki arkadaşlara buraya adımla gelmelerini tavsiye ederim. Çiftlikte kesimhane mevcut. Ücretsiz kesim paylama bulunmakta. O açık otoparkı var. Ne bileyim mescit, Kurban Bayramı'nda da ikramları da bulunmakta. Gördüğünüz gibi şu anda hayvanlar yemini yedi. Temizlikleri yapılıyor. Yer olarak Gebze Kadıllık Köyü. Yani hepinizin buraya bir uğramasını tavsiye ederim. İlla ki mal almak zorunda değilsiniz. Canlı baskül satışları var. Hisse satışları var. Ayakta satışları var. 15 gün sonra bir daha geleceğim. O zaman geldiğimde duyuracağım arkadaşlar. İnşallah karşılaşırız. Pazarlıklarımızı da birlikte yaparız. Ey maşallah. Şimdiden buradan kurbanlık alacak olan arkadaşlara kurbanlıkları hayırlı olsun. Şurada geçen sene tanıştığımız takipçim Batuhan Açıkalan'ın kurbanlığı. Onu da öyle çekeyim. Buradan da ona selamlarımı ileteyim. Gördüğünüz gibi kurbana kadar da bayağı bir otururlar. Randımanları güzel olur. Ellerine sağlık Kadir kardeşim.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Sizinki de gelecek şimdi. Bunlar da bekliyor. Evet arkadaşlar. Akum Tarım Hayvancılık'ta kurbanlık almak isteyen arkadaşlar benim adımı da verirseniz kesinlikle ikram olacaktır. Buna da emin olun. Genelde insanlar söylemeyi unutuyor. Ama söyleyin. Evet. Şöyle durduğunuz zaman kalıp farkı belli oluyor hemen.
Maşallah. Değerli takipçilerimden Şahin Bey, Mehmet Bey ve Üzeyir Bey ve Furkan kardeşim, Nedim abimiz şu mala pazarlık yapılacak. Kırmayıp bizi gelmişler. İnşallah Furkan Bey de bizi kırmaz. Düzgün bir pazarlık, düzgün bir alışverişle kurbanlığını alır abilerimiz.
Evet.
Senin araya girmen lazım abi.
Evet. Aytekin abinin de yardımıyla inşallah güzel bir rakama halledeceğiz bu işi.
Evet.
Tut abi elini.
Tut abi. 195 lira abi sana.
170 abi.
Yok 195 lira abi sana.
Kurbanın olayım. 170.
Abi kesin parçalama dahil en sonu sana 190 lira abi. Aşağısı olmaz abi.
Furkancığım geçen seneyi hatırla. Olur 170.
Geçen senenin hatırına 210 liralık danayı ben sana indirim yaptım zaten abi.
Olur 170. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Yaptın biliyorum. Bir ufak daha indirimini istiyorum.
Abi en son oluru bu.
170 anlaştık.
Abi en son oluru bu abi.
170 anlaştık.
Abi oluru bu.
170 anlaştık.
Abi oluru bu.
Bak benim ortağım da burada.
Şahin abi,
Kesin
Bak
Şahin abi
parçalama dahil.
abilerim de burada.
Bak sen hiçbir şeye karışmıyorsun.
Sen, zaten karışmıyorum biliyorum.
Etini alıp gideceksin abi.
O yüzden buradayım.
Tamam etini alıp gideceksin abi.
Bak geçen sene çok memnun kaldım.
biraz yakın gel.
Geçen sene inanılmaz keyif aldım.
Allah razı olsun abi.
İkramlarınızla ve bak hepsini biliyorum.
Allah razı olsun abi.
Ama biliyorum bu Allah için yapılıyor ama ben de arkamda 6 kişi var.
Aynen öyle.
Ben de onların vekili olarak buradayım.
İşte biz de sizin sevabınıza ortak oluyoruz ya abi.
Sen de bana Allah razı olsun.
Ben sana
Hep beraber.
Bakın o zaman ben giriyorum
geçen senenin...
Hep beraber.
araya. Ne senden ne senden arkadaşlar.
He abi. Gel büyük patron.
Tamam.
Big Boys'um geldi.
Sen ne dedin?
Abi 190 lira en son.
Sen ne dedin? Abi orta 180 hayırlı olsun.
170 diyorum abi.
Kırmayın
Hayırlı olsun.
Abi.
beni.
Hayırlı olsun. Ben kabul ettim, sen de kabul et.
Alan satan hayırlı görsün.
Ey tamam.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı uğurlu
Hadi sağ olasın.
Hayırlı abi.
olsun. Eyvallah. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Çek abi danayı da.
Çek abi danamızı da. Ey maşallah maşallah.
Çek dananı.
Allah kabul etsin inşallah şimdi.
Şu anda canlı kaç kilo gelir Furkan Bey?
680 kilo abi.
Evet. Kurbana kadar da randımanı var. Alana satana hayırlı olsun. Kurbanınızı Allah kabul etsin.
Aynen.
Amin.
Aytekin Bey'in sayesinde güzel bir kurban aldık.
Amin. Evet Aytekin abi senin sayende de Allah razı olsun.
Sağ olun.
Tak oğlum numarasını.
Teşekkür ederiz.
İnşallah Kurban Bayramı'nda da burada olurum.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Birlikte güzel bir gün geçiririz.
İnşallah abi.
İnşallah.
İnşallah abi.
Hayırlı olsun tekrar.
Ay maşallah. Allah kabul etsin inşallah.
Sırayı da erken aldınız sayılır yani.
Abi ben ta Ramazan'da aradım Furkan'ı.
Aynen öyle. Tabii 2 ay oldu.
Dedim benim sıramı ver. Ona rağmen 20'yi aldım yani.
Evet. Hayırlısı diyelim tekrar.
Hayırlısı olsun. Allah utandırmasın. Allah kabul etsin inşallah.
Sizleri de bekleriz arkadaşlar.
Hadi gelin.
Fırsatım olursa sizin pazarlıklarınıza da katılırım.
İnşallah.
Arkadaşlar yemlemeden önce her zaman Furkan Bey suyu veriyor.
Tamam mı? İkisi de numara oldu mu?
Sularını içsinler, daha sonra yeme geçecekler. Diğer arkadaşlar tam tersini yapıyor. Yemi veriyor, daha sonra suyu veriyor. Çoban da ıslığını çalıyor tabii. Birazdan da arkalarından da çekeceğim. Hayvanları görün. Maşallah. Burada bir tane de Belçika mavisi var. Meraklı meraklı bekliyorlar. Biri yalan içine girmiş. <laughs> Ha, ne yapıyorsun oğlum orada? Heh. Ay maşallah. Yani şunu izlemek bile insana büyük keyif veriyor. Yani su içmesi, ondan sonra yemini yemesi ayrı bir keyif. Sevgili Akif dediği gibi yemi vereceksin, bir de cigara yakacaksın. Keyifle izleyeceksin. Ben de onu yapacağım. Bu arada Akif Metin'e de selamlar. Hayvanların yemesi, içmesi sıkıntı yok. Sağlık problemleri yok. Hani kesinlikle bir hastalıkları, herhangi bir sakıncalı durumu da yok. Söyleyeyim arkadaşlar. Şurada 45 gün kadar bir süre kaldı. Hepsi tamamen randımanına ulaşır. Akum Tarım ve Hayvancılık'ta istediğiniz kiloda ve fiyatta hayvan bulabileceğinize emin olun. Kesim ücretsiz. Zaten bu genelde her yerde var. Paylama da var burada. Onu da söyleyeyim. Otopark sorunu yok. Mescidi, tuvaleti, ikramı da bulunmakta. Akum'da. Şunların yiyişine bakın ne kadar güzel. Yaklaşık 300 tane hayvan var. Ben sadece bir ahır çekiyorum size. Hepsi de hemen hemen aynı kalitede. Afiyet olsun. <laughs> Bu satıldı. Pazarlığına da dahil olduk. 180 bin liraya bitti. Bir daha göstereyim. Hayırlı olsun tekrar Şahin Bey'e, Mehmet Bey'e ve Üzeyir Bey'e, onların da ortaklarına da aynı zamanda buradan da selam olsun. Hayvanları size arkadan da çekeyim. Maşallah diyelim arkadaşlar. Bazen göz değebiliyor. Bir tane de Belçika mavisi var. Gördüğünüz gibi.
Tartacağım bile adam diyor. Kaç kilo var Sinan abi?
Açıkta da kurbanlıklar var. Bunlar 4 kişilik kurbanlıklar. Dediğim gibi her bütçeye uygun kurbanlık bulunduğunu söylemiştim. Burası yakın olduğu için hemen yan tarafa geçtim. Bunları da çekeyim. Arkadaşlar 15 gün sonra tekrar gelip yine çekimlerimi yapacağım. Ayakta satış var, canlı kilo satış var, hisse satışları bulunmakta. İletişim numaralarını bıraktım. Ulaşabilirsiniz. Adımla aramanızı da tavsiye ederim. Bütün kurbanlık yetiştiriciliği yapan besici arkadaşlara bu senenin güzel geçmesini ve kurbanlık alacak olan Bütün arkadaşlarımızın da kurbanlıkları şimdiden hayırlı olması temennisinde bulunuyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.